Herkese selamlar. Benim minicik, tatlış, minnacık küçük 6. sınıflarım. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolundadır. Partikül Matematik kanalına hepiniz dolu dolu hoş geldiniz diyorum. Ne yapıyoruz? Bugün seninle problem çözeceğiz. Evet, problems'larımız var. Doğal sayı problemleri, oldukça güzel, zevkli sorular hazırladım sana. Böyle renkli renkli, çiçekli böcekli güzel sorular çözeceğiz seninle beraber. 6. sınıf biliyorsun önemini bu sene çok arttırdı çünkü Milli Eğitim sizi buldu. Piyango size vurdu. Dolayısıyla bu yıl ne olacak? Sizlere ortak bir yazılı sınav hazırlanacak. Yani Milli Eğitim sizi sınav yapacak. Yazılılarınızın bir tanesini daha doğrusu Milli Eğitim yapacak. Dolayısıyla bu senenin önemi oldukça arttı. Ama Melih Hoca durur mu? Tabii ki de durmaz ve bu sınava sizi bomba gibi hazırlayacak. Gideceksiniz, diyeceksiniz ki ya biz bu soruyu partikül matematikte çözmüştük. Bunu bize Melih Hoca anlattı. Bunu anlattı, bunu anlattı. Hiçbir soruya şaşırmayacaksınız. Evet biliyorum. Sınavın tadı kaçacak bu yüzden. Çünkü hiçbir soruya şaşırmayacaksın. Bunların hepsini ben zaten partikül matematikte izlemiştim diyeceksin. Dolayısıyla da o açıdan kötü ama diğer açıdan da tüm soruları çat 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 çözebiliyor olacaksınız. Bu yüzden de ne yapıyorsunuz? Kanala abone olup tüm yeni gelen videoları kaçırmadan izliyorsunuz. Yani 6. sınıf videolarını kaçırmadan takip edeceksiniz. Bunun için de ücretsiz, şartsız, şursuz, şuracıktan buracıktan olması lazım. Kanala abone olarak bizleri takip edin. Tabii ki de bir de like butonuna şöyle basmayı unutmuyoruz, tamam mı? Ve ne yapıyoruz? Seni ders ekranıma alıyorum ve de ilk problemimizle başlıyoruz. Kim sever problem çözmeyi, değil mi? Biz severiz ya. Biz ne demek yani? Problem sevilmez mi ya? Sus bakayım. Problem güzeldir, çözülür, candır problemler. Hadi başlayalım. Bak elmalı, muzlu, güzelcik problemler. 1 kilogram elmanın fiyatını 12 lira vermiş. Hemen bir notunuzu alıyorsunuz bakın. Öyle lambur lumbur çözmek yok. Bu elmacıkların kilogram fiyatı neymiş? 12 lira. 12 liraya elma kaldı mı ya? Peki devam edelim. 1 kilogram muzun fiyatı da 30 liraymış. Hemen hemen gittim notumu aldım. Bunun da fiyatı 30 TL'ymiş. Peki bana neyi soruyor? 2 kilogram elma, 3 kilogram muz alan biri 200 TL verdiğine göre para üstü kaç lira alır? Ha, dur şimdi. Dur şimdi alışverişimizi yapalım. Kaç para tuttuğunu bir önce öğrenelim. Elmadan ne kadardı? 2 kilo. Muzdan ne kadar? 3 kilo. O zaman bunların fiyatını hesaplayacaksınız. Hemen ne yapıyorsunuz? 12 ile 2'yi çarpıyorsun. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. 24 lira tutacak. Aldığınız 2 kilogram elma 24 lira tutacakmış. 30 ile da 3'ü çarpıyorsunuz ki muza toplam kaç para vereceğiz? 3 kere 0 0, 3 kere 3 9. 90 lira da muz için vereceğiz. Şimdi bunları toparlayalım. Bunları toparlayalım. Yani 90 lira muz için verdim. 24 lira da elmalara gitti.
Dolayısıyla 114 liralık bir aslında bize masraf çıktı. <laughs> Tamam mı? Biz ne yaptık? Gittik, zenginiz ya, çıkarttık masaya, vurduk 200 lirayı, al be kasiyer dedik. Biz zenginiz dedik, 200 lirayı çıkarttık verdik. Tabii o da bir afalladı. Nasıl ya dedi, bu 200 lira nereden çıktı sizde, ne arar 200 lira? <laughs> Böyle saçma sapan olaylar olaylar. Ardından tabii para üstü verecek ama kaç para vereceğini bilmiyor. Neden? Partikül matematik takip etmiyor çünkü. Ama siz takip ettiğiniz için ne yapacaksınız? Bunu bulacaksınız. Hemencik şunu uyguluyoruz. 200 lira bizim toplam ödediğimiz para. Peki ne tutmuştu? 114 lira tutmuştu. Tabii ki de bunu çıkartacağız ki aradaki farkı bulalım. Buradaki 2'den şuraya bir onluk. Burası 10 oldu. Buradan da buraya bir onluk. Burası 10 oldu. Hop burası 9 kaldı. Burası da 1 kaldı. Ha, unutmayın. Şimdi ne yapacağız? 10'dan 4 çıktı 6 diyeceğiz. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 1 çıktı 8. Burada da 1'den 1 çıktı 0. Hiçbir şey kalmadı yani. Hoppadanak 86 TL'yi bulduk. İşte sevgili gençler bu 86 lira nedir? Para üstüdür. Mevzu bundan ibaret dedik. Birinci sorumuzu tokatladık. İkinci soruyla devam ediyoruz. İşte bu soru değişik. Bu soruya dikkatle yaklaşacağız. Diyor ki sorumuz, Ali'nin 3 yıl sonraki yaşı Mert'in 3 yıl önceki yaşına eşittir. Böyle bir değişik cümle. Ali bugün 24 yaşında olduğuna göre Mert'in bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi öncelikle Ali kim, Mert kim? Bunu bir kararlaştıralım. Şuna Ali diyelim. Daha bir Ali gibi durdu. Bu arkadaşa da Mert diyelim. İsmi Ali Mert olanlar şu an yoruma yazdı bile. Hocam beni yazdınız, beni yazdı diye. Ama ben ona benzemiyorum şeklinde de <laughs> yorum yapabilirsiniz. Şimdi gençler diyor ki Ali'nin 3 yıl sonraki yaşı. Şimdi Ali'nin yaşı belli zaten, 24 yaşındaymış. 3 yıl sonraki yaşı, Ali 24 yaşında şu an. Ali'yi biliyoruz ya. Ali sen 24 yaşındasın. Farkında mısın Ali? Ali farkında mısın 24 yaşındasın? Yaşlanmış eşek kadar olmuşsun. 3 yıl sonraki yaşı ne olur Ali'nin? 27 olmaz mı ya? 24'e 3 ekle 27. Bu 27 var ya, bu 27 Mert'in 3 yıl önceki yaşına eşitmiş. Yani buralarda bir yerlerde Mert var ve bunun 3 yıl önceki yaşı 27'ymiş. O zaman Mert bugün kaç yaşındadır? Mert'in 3 yıl önceki yaşı 27 ise 27'ye 3 toplarız ve ne buluruz? 30. Yani Mert kardeşimizin bugünkü yaşı neymiş? 30'muş diyebiliriz. Tamam. İkinci problemimiz de bu şekilde sonuca ulaştı dedim ve umarım anlaşılmıştır. Geçtim üçüncü soruya. Şimdi bir marangoz amcamız var. Marangoz belli boydaki tahtaları keserken kesme işleminin 8 saniye sürdüğünü söylüyor.
Bir kesiş böyle dırrrr başlıyorlar ya, 8 saniye sürüyormuş. Buna göre 180 santim uzunluğundaki bir tahtayı 36'şer santim uzunluğundaki parçalara bölebilmesi kaç saniye sürer? Şu A burada olacak tabii, tamam mı? Hemen onu hemen düzeltiriz. Şey yapmayın. Hop şöyle aldım onu. Şuraya ekledim. 36, 36, 36 parçalara böleceğiz. Peki bizim tahtamız ne kadarmış? Şu elimizdeki koca tahta. Şöyle yapalım. Birazcık kocaman. 180 santimetreymiş. Elimizdeki kocaman tahta. Bunu şimdi ne yapacağız? Tak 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 36 36 böleceğiz. Kaç parça böleriz? Hemen hesaplayalım. 180 bölü 36 yapacağım ki kaç parça çıktığını bulayım. Kaç kere var? Bence 5 kere vardır. 6 kere 5 30 elde var 3. 5 kere 3 15 18. Hop çıkarttım. Bak tam çıktı. Demek ki benim elime buradan 5 tane parça gelecek. Yani şöyle tahtayı düşünürsek. Şöyle kocaman tahta. Tamam mı? 180 santimlik tahta. Şimdi 5 parçaya bölüyorum bakın. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şurada görüyorsun birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça, beşinci parça. Şimdi dikkat! 5 parçaya bölmek için ne yaptık? Sadece 4 kesim yaptık. Şöyle düşünün. Kaç parmağımız var? Şöyle 5 parmak var. Peki bu 5 parmağı birbirine böyle ayır desem. Ne kadar canice bir şey. Her neyse biz mevzumuz matematik. Şu 5 parmağı, 5 parmağı, 5 tane parmağı ayırmak için ne yaparsın? 1, 2, 3, 4 yaparsın. Evet 5 parmağımız var ama kaç tane parmak arası var? 4 tane. Dolayısıyla 5 parçaya bölebilmeniz için 4, hop, bak o nasıl, ne demek anlamadın oğlum, çok güzel anlattım ya. 5 parçaya <laughs> bölmek için 4 kesim yeterli oluyor. O zaman gençler soruyorum, bir kesim kaç saniyeydi? 8 saniye. Ben 4 kesim yaptım. O zaman 4 kere 8 şakkadanak 32 saniye bulduk. Bitti gitti. Her kesim 8 saniye, 4 kesim yaptığımda 5 parça çıkıyor zaten. Yani her biri 36 santim oluyor bunların. Tamam mı? Hani 5 parçayı nereden bulduk hocam? 36'şar santim dediği için bulduk. Bunların hepsi 36 36. Tamam. Oradan 5 parçayı bulduk. 5 parça içinden 4. Atıyorum 8 parça bulsaydık 7 kesim yetecekti. 13 parça bulsaydık 12 kesim yetecekti. Ama hep parça sayısının bir eksiği kadar kesim yapmanız yeterli oluyor. Dedim ve geçtim. Şimdi aşağıda bir ilde uygulanan taksimetre tarifesi verilmiş. Açılış şeker taksi. <laughs> Açılış ücreti 3 lira. Gidilen her 100 metre içinde ödenecek ücretimiz 50 kuruşmuş.
50 kuruş biliyorsunuz 1 liranın yarısı. Bu taksiye binip 2 kilometre yol giden Selin Hanım kaç lira ödeme yapar, bunu bulacağız. Şimdi gençler, öncelikle taksiye bindiniz, bismillah hiçbir şey yok. 3 lira vermek zorundasınız. Açılış ücreti o. Yani taksinin kapısının açılmasının ücreti 3 liradan başlıyor. Ha, 3 lira kaldı mı? Kalmadı. Bu eski bir soru. Olsun, sıkıntı yok. 3 lirayı verdik. Sonra da bak her 100 metreye 50 kuruş verecekmişiz. Peki ben kaç tane 100 metre gittim? Onu da nereden bulacağım? Şimdi bana 2 kilometre demiş gittiğim yola. Dönüşüm yapacağım. Şimdi bakın sevgili 6. sınıflar. 1 kilometre 1000 metre demiş ya. O zaman 2 kilometre kaç metredir? Bunun 2 katı 2000 metredir. Peki bu 2000 metrenin içinde kaç tane 100 metre var? Nasıl bulurum? Çat çut bölerek. O zaman hemen ne yapıyorsun? 2000'i diyorsun ki ben böyle çatır çutur hiç affetmem acımam 100'e bölerim. Tabii ki de 100'e bölmenin de güzelliğini şöyle yaşarız. 2 0 2 0 atarız. 20'nin içinde 1 20. O zaman 20 kere 50 kuruş ödeme yapmak zorundaymışız. Çünkü 100 metrede 50 kuruş vereceğiz. O zaman 20 kere bu 50 kuruşu vereceğiz. Peki çarpalım bakalım kaç para ödeyeceğiz. Hemen 20 çarpı 50 diyorum. 5 kere 2 10. 2 de şöyle sıfırımız var. 1000 kuruş yaptı. Şimdi 1000 kuruş kaç liradır? Şuradan yola çıkabiliriz. Ona da dönüşümünü verirler normalde sınavda da. Ben vermedim. 100 kuruş 1 lira artık biliyor olmamız lazım. 1000 kuruş da kaç liradır o zaman? Bunu 100 kuruş 1 liraysa 1000 kuruş bunun 10 katıdır. Dolayısıyla 10 TL deriz. Şimdi o zaman bu arkadaş Selin Hanımcık 3 TL açılış için ödemek zorunda. 10 TL de yol için ödemek zorunda. Dolayısıyla bunları toplarsak 13 TL'lik bir ödemeye ulaşmış oluruz. 13 liraya seni taksinin kapısından içeri almazlar. Haberiniz olsun. Bu eski bir soru, tamam mı? Yani güncel fiyatlardan haberdar olun diye söylüyorum. Geçtim 5. soruya. Şimdi güzel bir soru yine. Tavuk ve ineklerden oluşan çiftlikte Ali Baba'nın çiftliği geldi. Toplam 99 diyordum ya. 39 hayvan varmış. Allah daha da artırsın. Bu çiftlikteki tavukların ayak sayıları toplamı 38 olduğuna göre ineklerin ayak sayıları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi peki ne yapacağız? Nasıl düşüneceğiz? Şimdi sevgili gençler, 39 hayvan var ama tavuk kaç tane, inek kaç tane hiçbir şey bilmiyoruz. Nasıl bulacağız peki? Şöyle bulacağız. Bakınız. Bize ne demiş? Tavukların ayak sayıları 38 demiş. Peki şu tavuk kardeşler kaç ayaklı? Görüyorsunuz işte iki ayaklı. Resmini de koydum yani karıştırmayın diye. Dolayısıyla ne yapıyorsun? 38'i 2'ye bölüyorsun.
Kaç? 1 kere 2 2 çıkarttın 1 8 9 kere var derken 19 tavuk olduğunu tespit ediyoruz. Şimdi toplamda 39 hayvan vardı. 19'u tavuksa ne yapıyorsun? 39'dan 19'u çıkartıyorsun. Çat! 20 tane de ne kalıyormuş o zaman geriye? İnek kalıyormuş. Ve soruya geldik. İneklerin ayak sayıları toplamı kaçtır? Şimdi gençler, inekleri görüyorsunuz değil mi? 1, 2, 3, 4 tane ayağı var. 20 tane ineğimiz var. O zaman ne yapıyorsun? 20 çarpı 4'ten ayak sayılarını bulabiliyorsun. 80 tane ayak sayısı olduğunu söyleyebiliriz ineklere dair dedim ve dersimi burada noktaladım. Sevgili 6. sınıflar, çok böyle sıkıcı olmadan minnak minnak adımlarla ilerlemeye devam edeceğiz. Sizler de bizi takip ederek gelecek videolardan anında haberdar olacaksınız. Like atmayı hala atmadıysanız unutmayın, beklemedeyiz, tamam mı? Bekliyorum şu an, 2 saniye bekliyorum. 2, 1, bitti. Herkes like'ını attı, abone oldu. O zaman dağılabiliriz. Bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.